Hakan.
Derya. Derya. Ne oluyor yine? Ne oldu?
Kafamdaki bütün soru işaretleri bir anda silindi. Küçük bir umudum vardı, onu da kaybettim.
Kiminle konuştun sen yine?
Metin amcaya gittik bugün.
Biz en başta ne konuşmuştuk? Ha? Yüreğine sor. En mutlu olduğunu hissettiğin yer neresiyse ailen orada.
Benim yüreğim de kafam da çok yorgun artık. Boş ver şimdi bunları. Senin tadın yok sanki. Sessiz sinema oynadığımız günden beri sessizleştin. Bir sıkıntı mı var?
Derya, ben gidiyorum.
Nereye?
Kanada'ya.
Ne Kanada'sı ya? Ne diyorsun sen? Basket maçı falan mı var?
Hayır yok. Yaz başında denklik için başvurmuştum. Okula artık oradan devam edeceğim.
Nereden çıktı şimdi birdenbire? Neden daha önce hiç bahsetmedin?
Yani pek umutlu değildim. Kararsızlık da vardı tabii.
Şimdi kararın netleşti yani. Derya'yı bırakıp gitmenin tam sırası değil mi?
Derya bak.
Ya bırak. Biz hiç ayrılmayacağız. Hep beraber olacağız derken meğer sen bavulunu yapıyormuşsun.
Ya yok öyle bir şey. Hesapta yoktu. Bak anlamaya çalış. Benim geleceğim orada.
Senin geleceğin öyle mi? Sen kendi geleceğini inşa ederken benim geleceğimi yok ediyorsun Hakan. İzmir'e gideriz, beraber okuruz derken sen kimin geleceğini planlıyordun?
Ya tamam sakin ol.
Hakan defol git ya.
Ya Derya, Derya beni dinle. Sakin ol.
Ya bırak.
Bırakacağım bir dinle. Önce şuna bak sonra bırakacağım.
Bu ne? Veda mektubu mu yazdın bir de utanmadan?
Hayır. Açık bilet. Motosikletimi sattım bunu sana almak için. Benim uçuşum cuma günü. Sen de ne zaman istersen gel.
Ciddi misin sen?
Evet, çok ciddiyim. Pasaport ve vize işlemleri birkaç haftayı bulabiliyor. Orada bir dil kursuna yazılırız. O zaman daha hızlanır bu işler. Ne dersin? Benimle gelir misin?
Evet. <laughs> Evet. Şuna bak. Sabıkalı gibi çıkmışım, tipime bak.
Bakayım. Yo, bence bayağı güzelsin. Sabıkalı yarım benim.
Bayağı borçlandım sana. Okul için ayırdığın paradan verdin değil mi?
Dert etme sen onları, sorun yok.
Hakan, benim tek dayanağım, ailem sensin artık. Çok soğuk olur mu orası?
Hem de bayağı soğuk biliyor musun?
Ama ben çok üşürüm.
Ve ben ısıtırım seni. Merak etme.
Hiç bırakmayacaksan tut ellerimi. İnanmıyorum ya. Her şey ne çabuk halloluyor. Sırada ne var?
Parmak izi kaldı bir tek. Onu da başvuru sırasında alırlar artık. Bir şey kalmadı yani anlayacağın.
Çok kolaymış.
Pasaport işleri kolay da vize işleri biraz sıkıntılı. Onu da bir şekilde halledeceğiz.
Kaç günde verirler ki?
Onu içeride söyleyecekler sana.
Ya böyle mürekkep sürüyorlar ya. Yıkayınca çıkar değil mi?
Çıkar çıkar. Hem şimdiden babanlarla papaz olmak istemiyorum seni. Hadi sen gir içeriye. Ben burada bekliyorum seni, tamam mı?
Sen de gelsen benimle.
Tek tek alıyorlar içeriye. Sen git, ben buradayım hadi.
Hakan oğlum sen ne yaptığını sanıyorsun? Sen ne hakla benim kızımı alıp yurt dışına götürmeye kalkarsın?
Sadık amca, Derya neredeyse 18 yaşında.
Ee?
Nerede okuması gerektiğini kendisi karar verebilir.
Hayır efendim. Ben yaşadığım sürece kızımın kararlarını ben alırım. Ben karar bile almam. Ben tavsiyede bulunurum.
Ben onun iyiliği için.
Ona neyin iyi gelip neyin gelmeyeceğine de sen karar veremezsin. Ben anlamıyorum ki. Sen nasıl oluyor da benim kızımı alıp dünyanın öbür ucuna götürmeye kalkıyorsun? Delikanlı aslan bu Hakan. Hakan, bak yavrum. Babanı tanırım, severim, sayarım. Sen zaten bizim elimizde büyüdün. Bak oğlum, yarın öbür gün sen de bir gün evlat sahibi olduğu zaman anlayacaksın baba nedir, evlat nedir. Bak, ben kızımı eve kapatıp seninle görüşmesini de yasaklayabilirim.
Beni bunu yapmaya mecbur bırakma. Ama biliyorum ki gönül bağı bir kere koparsa ne yaparsan yap, düğümlenmez.
Sadık amca benim niyetim...
Şşş, Hakan. Evladım Derya'yı rahat bırak. Bırak çocuk şu okulunu bitirsin. Mesleğini eline alsın. Sen de istikbalini nerede kurmak istiyorsan git hayatını orada kur. Tamam. Hadi yolun açık olsun.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.